Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Ünlü.
Ben Tuana Ünlü.
Bugün sizlere atölyemizde yapmış olduğumuz baklava tarifini göstermek istiyoruz. Baklava eski Türkçe'de sarmak ve bağlamak anlamına geliyor. Ve Osmanlı döneminden bugüne kadar dünyaca meşhur olmayı başarmıştır Türk baklavamız.
Evet, şimdi tarifimize geçelim. İlk başta 70 gram tereyağı ya da margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı süt, 1 su bardağı su, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tutam tuz, 5,5 su bardağı un koyuyoruz. Sonra bunları yoğuruyoruz. Hamur haline getiriyoruz. Ve 1-2 saat dinlendiriyoruz. Sonra da bu şekilde beze haline getiriyoruz. Ve incecik bir şekilde açıyoruz. Bu da bir püf noktalarından birisidir. Ve asla nişasta kullanmıyoruz. Sonra bu şekilde döşüyoruz. Her katmanın arasına eritilmiş tereyağı koyuyoruz. Ortasına da isterseniz öğütülmüş Antep fıstığı ya da öğütülmüş ceviz koyabilirsiniz. Şimdi de size bizim bugün yaptığımız baklavamızı göstermek istiyorum. Bu şekilde. İsterseniz bu önceki yaptığımız baklavalar gibi şekillendirebilirsiniz. Şimdi böyle şerbetini dökelim üstüne şöyle.
Evet.
Tamam. Şimdi de üstüne süsleyelim.
Arkadaşlar bu arada bunları yaparken baklava ne sıcak ne soğuk, şerbet ne sıcak ne soğuk, hepsinin ılık olması lazım.
Evet, siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizi de bizim atölyemize bekliyoruz.
Bunu biz yapabilirsek siz ayrı ayrı yaparsınız.